Merhaba canlar, herkese günaydınlar. Size yeni bir kadro çıkartalım. İnşallah beğenirsiniz. Şu artist Kuveyt miskisiyle Miro ile başlamak istiyorum. Bismillah. Oo. Oo. Osmanlı tokadı gibi takla attı lan. Osmanlı tokadı gibi ses getirdi. Bir. Şurada güzel bir yerli sabunimiz var. Kuşumuz sağlıklı tüyde. 2. Şurada arabamız var. 3. Oyunlu gördünüz. Şurada güzel jilet gibi bir mavimiz var. Jilet, jilet. 4. Şurada nuhudimiz var. 5. Toplu atıyorum abi, alın. Şurada beyazımız var. 6. Şurada dişi beyazımız var. 7. Şurada yine beyazımız var. 8. Şurada mavimiz var. 9. Şurada yine beyazımız var. 10, kanatları eksik. Şurada bir tane küllü mavimiz var. 11. Zaten onları işaretlemişim. Onlar takım bakın. Şu küllüyle şu küllü. İkisinin ayağına da sarı yüzük vurmuşum. 11. Şurada çakmaklımız var. Veya bunda da sarı yüzük var. 12. Biriyle eş işte. 12. Şurada çakmaklımız var. Kara çakmaklımız. İbikli ön perçem 13. Yoruldum ya. Boyum da uzun. Şurada mavimiz var. Gördüğünüz taklaya attı 14. Yoruldum. Şurada bir tane çift tepe beyazımız var. Erkektir, damızlıktır 15. Çıkın dışarı. Şurada da iki tane, birisi sarı kır, birisi sabuni kuşumuz var. 16, 17.
Şurada da 3 tane kara kuşumuz var. Kara kara. 20 tane kuş. Yaptığın stres bizim hoşumuza gider dayı. 20 tane kuş var. Bunların hepsi sadece 1,5 lira. Alın abiler. Yok yok, piyasada zaten kuş yok. Bakın dün Kocaeli'ne gittim. Vallahi billahi bir tane kuş alamadan geldim. Niye? Yok çünkü. Kuş getiren yoktu. Videoyu çok uzun tutmayacağım. İyisiyle kötüsüyle 20 tane kuş abi. Hepsi 1,5 lira. Kara çakmaklılar, nuhidiler, süt beyazlar, sarı kırlar, sabuniler, mirolar. Hepsi burada. Ben şimdi bir de bunlara banyo veririm. Pamuk gibi olurlar, pamuk. Ama tabi önce karınları aç bunların bir kısmının. Karınlarını doyururum. Alın abiler, 20 tane kuş 1,5 lira. İnanın para değil.